Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Can. Bugün sizlerle birlikte FIFA iki bin yirmi birde kariyer moduna başlıyoruz Valencia takımı ile. Dilerseniz fazla zaman kaybetmeden videoya geçelim. Kadromuza bakalım. dört dört iki formasyonuyla oynayacağız ee, ve şu an acilen bir stoper transfer yapmamız lazım ve hemen onu yapalım. Evet arkadaşlar, Chiellini'yi transfer listesine ekledim. on iki ay sözleşmesi kalmış. Ee, hazır sözleşmesi de bitiyorken ucuza belki alırız diye düşündüm. Evet arkadaşlar, Chiellini'ye şimdi teklif gönderiyorum. Bakalım ne olacak. yirmi bir milyon değeri var. on dokuz milyon euro vereceğim. Üzerine de sonraki satıştan yüzde on beş diyeceğim. Bakalım verecekler mi? Kabul etmediler. yirmi bir istiyorlar. Ee, indirmeden direkt kabul ettim. Evet, e, Chiellini geldi takımımıza arkadaşlar. Takımımıza koyduk. Evet, Chiellini'yi de kadroya kattığımıza göre arkadaşlar geriye iki tane transfer kalıyor. Hemen şöyle forveti de ayarlayayım. Hı. Ee, bir tane ön, bir tane orta saha, bir tane de sağ kanat transferi kalıyor ve onları da sizlere, sizlerden gelen yorumlara göre almak istiyorum. O yüzden bu bölümlük transfer daha yapmayacağım. Dilerseniz sezon öncesi hazırlık maçlarımıza geçelim. Ve bu arada arkadaşlar genç takım raporu gelmiş. Ona da bir bakalım. otuz sekiz reytinglik oyuncu mu? Hemen gönder abi, serbest bırak. Bununla da serbest bırak. Ee, kırk birlik bunlar ne böyle rezalet ya. Ee, elli yedilik bir oyuncu var. Buna gelişim planı verelim. Rus bir oyuncu. Altyapı, altyapımızda şu anda. Ee, sol kanatmış. Bari beceri hareketi birazcık daha yükselsin. Ama bu elli ikiliyi de göndereceğim. O kadar da düşük oyuncuları ne yapalım? Şimdi ise arkadaşlar altyapı için scouting göndereceğiz. Ee, Türkiye'ye üç aylık gönder desek ne kadardı? yüz on dört bin euroymuş. Hemen gönder diyelim. Evet arkadaşlar, zamanı ilerletiyorum. Bakalım transfer teklifi gelecek mi veyahut da neler olacak göreceğiz. Daniel Wass'a teklif geldi ama ben satmamaya karar verdim arkadaşlar. O yüzden reddedeceğim. Ve evet, Jose Gaya'dan da e, mesaj geldi arkadaşlar kaptanımızdan. Valencia kulübüne hoş geldiniz demek istedim dedi. Ben de gelecek için heyecanlıyım dedim. Ve evet arkadaşlar, ilk sezon öncesi hazırlık maçımızı simüle edeceğim. Ve bir bir berabere kaldık. Fena değil. İlk keşke yenseydik ama sıkıntı değil. Soler'e teklif geldi Paris Saint-Germain'den. Ee, yetmiş dokuzluk bir oyuncu, ilk on bir oyuncusu, o yüzden satmak istemiyorum. Şu an, evet, Crystal Palace'la karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. üç bir kazanıyoruz, süper abi. Mar- Maximiliano Gomez atmış, Gamero atmış ve Soler atmış. Onu iyi ki de satmadık Paris Saint-Germain'e. Şimdi ise Wolfsburg'la karşılaşacağız.
Ve güzel, güzel, çok güzel. üç bir bunu da geçiyoruz arkadaşlar. Soler, Gomez atmış ve ilk yarıda tekrardan Gomez atmış. Gomez iki gol atmış. Güzel gidiyor Gomez bu arada. Yönetimden bir mesaj var. Turnuva ödül parası bir nokta üç milyon. İyi, güzel. Evet, Marsilya maçını simüle edeceğim. İnşallah elenmeyiz. Hadi, hadi, hadi ve elendik. Olsun. Sıkıntı yok. Bu Çerşev'e teklif geldi arkadaşlar. Bakalım nasıl bir teklifmiş. yedi buçuk milyon euro. Bunu satalım ya. Zaten yedek oyuncu. Buradan bir on milyon euro sekiz isteyelim ya. Adam zaten sekiz isteyelim. Verirlerse kafi. Güzel. Güzel. Tamam. Bu güzel. Turnuva ödül parası üç milyon euro geldi. Güzel. Ama ne yazık ki finale çıkamadık. Sağlık olsun. Ve Çerşev satıldı arkadaşlar. Oradan da para geldi. Ve yaklaşık elli milyon euro paramız var arkadaşlar. kırk dokuz nokta kaçtı? otuz iki. Şuradan bir bakmak istiyorum. Maaşı da katarsak işin içine. Şöyle elli yedi milyon euro. Yani ortalama elli diyelim biz ona. elli milyon euro paramız var. Ona göre transfer, e, tavsiyelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sağ kanat ve orta saha için. Onun dışında transfer gerekmiyor. Evet arkadaşlar, Gonçalo Guedes'e bir teklif geldi. Takas teklifi. Nainggolan'ı veriyor. Tam da istediğimiz olan bir tarzda bir futbolcu. Ama reddetmek zorundayım çünkü Gonçalo Guedes bizim için değerli bir futbolcu. Hem de potansiyeli var. Hem de ilk on bir oyuncumuz, maalesef reddettik. Yapacak bir şey yok. Gabriel Paulista'ya teklif geldi. Gene keza takas ama mecburen reddedeceğiz. Çünkü ilk on bir oyuncumuz banko oyuncumuz. Ondan dolayı mecburen reddettik. Evet, yedek oyuncumuza kiralama teklifi geldi. Bunu satın alma opsiyonuyla yapmak istiyorlarmış. Bu sene yeni gelen bir özellik. Ee, kabul edelim bakalım ne kadar verecekler. iki yıl, tamam olur. Tamam olur. Fark etmez, maaş önemli değil. Ben kabul edeceğim ya. Ee, Mangala'ya teklif geldi. Ee, satmak istediğimiz bir oyuncu. Ee, satalım o zaman. Fazla görüşme yapmaya gerek yok. Hemen. Evet. Genç oyuncumuza kiralama teklifi geldi. Ee, bunu da kabul edeceğim. Gitsin gelişsin. Çünkü bunu da fazla oynatmama ihtimalim var. Evet, buna da dört milyon altı yüz bin veriyorlarmış. Tamam, sıkıntı yok. Satın almak isterse dört milyon altı yüz bini verecek. Onun dışında oyuncu bize geri dönecek. Neyse, devam edelim. Evet, Correia kiralık verildi. Yedek sağ bekimiz.
Evet, Maximiliano Gomez'e Dortmund'dan e, teklif geldi. Ama satmayacağım çünkü bizim için değerli bir futbolcu. Ve sonunda aylık oyuncu izleme sistemi geldi. Bakalım kimler var. Ee, Göker Binici dört yüz elli bin euro değeri var. Ben buna bir de şans vermek istiyorum. Maalesef çok kötü. Maalesef bu da kötü. Bu da kötü. <laughs> Bu da kötü. Yapacak bir şey yok. Bir oyuncu iyi çıktı. Onu da bir deneyelim. Ee, ve Gaya bir şeyler diyor. Ee, bunun üzerine çalışıyoruz diyeyim. Çünkü sizlerden gelen yorumlara göre oyuncuları alacağım arkadaşlar. O yüzden sizlerden gelen yorumları bekliyorum. Evet, scout'umuzun bulduğu Göker Binici'yi de bir tanıyalım arkadaşlar. Gelişim planını diyelim. Sol orta sahaymış kendisi. Ee, ofansif ve defansif çalışma oranı yüksek yüksek gayet iyi. Ee, beceri hareketini arttıralım o zaman. Açık oyun kurucu diyelim. Beceri hareketleri artsın. Teklifler yağıyor adeta arkadaşlar. Bu sefer de Sobrino'ya teklif geldi. Kabul ediyorum, zaten oynatmayacağımız bir oyuncu. Kiralık gitsin, takılsın. Evet arkadaşlar, basın toplantısındayız. Bakalım ilk soru neymiş? Ee, sezon öncesindeki tablo ilk resmi maçınızdan önce kadroyu nasıl etkileyecek? Güzel soru. Her gün sıkı çalışıyoruz diyeceğim. Takımınız ligi alt sıralarda bitirmekten kaçınabilir mi? Wow. Evet, basın toplantısı da bitti arkadaşlar. Buraya hızlıca geçtim zaman kaybetmemek için. Selam hocam, durumunuzdan endişeleniyorum. Sanırım takımınızı geliştirmek için yeni bir oyuncu transfer etmeyi düşünmüyorsunuz. Kulüp olarak hedeflerimize ulaşma konusunda ne durumda olduğumuzu merak ediyorum. Sıkıntı yok abicim, sıkıntı yok. İkinci bölüm hepsini halledeceğim. Evet arkadaşlar, ligin ilk maçıyla karşı karşıyayız. Hadi başlayalım. Vay be, yıldız golcümüz. Son üç maçta üç gol attı sezon hazırlık maçlarında. Bakalım maçta atabilecek mi? Evet, Valencia evinde Real Betis'i ağırlıyor. Bakalım sonuç ne olacak? Taraftarlarımız çok güzel koreografi oluşturmuş. İsterseniz hadi maça geçelim hızlıca. Gaya'ya verdi. Guedes, Chiellini, Racic, Gameiro. Topu şöyle bir çekti, kaptırdı. Evet, sağ kanattan Betis geliyor. Real Betis. Montaya. Canales'e bıraktı. Gaya harikası. Güzel. Evet, taraftarlarımızın görüntüsü. Gameiro. Soler'in koşusunu bekledi. Soler'e verdi. Soler kaptırdı.
Arkaya sarkan top offside. Soler verdi pasını Jason. Jason'dan Maximiliano Gomez'e. Boşluk alıyoruz. Racic. Racic girdi ama kaptırdı. Chiellini müdahalesi Soler'de şimdi. Jason atağa kalkacağız. Bir ara pas. Gameiro. Topa bastı şimdi. Jason yetişirse tehlikede, yetişti topa. Etkili bir pas arıyoruz. Soler. Racic. Gomez çekemedi topu orada. Güneşten dolayı önünü göremiyor. Guardado. Iglesias. Fekir. Fekir. Real Betis tehlikeli geldi. Nabil Fekir. Chiellini. Bir müdahale ama hala atak bitmiş değil. Joaquin pası. Nabil Fekir ve gol. bir sıfır yenik düşüyoruz karşılaşmada. Hızlıca geçelim arkadaşlar. Guedes ortam açacak, ne yapacak izleyip göreceğiz. Pasını verdi. Pas. Bir pas daha. Soler. Soler içeri girme çabası. Hocam penaltı yok mu? Hoca vermedi penaltıyı. Taraftarlarımız sinirli. Joaquin yaşını aldı, aldırmıyor ve oynuyor. Derken ilk yarı bitti arkadaşlar. Real Betis'in üstünlüğüyle. Değişiklik yapmadım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel ilerledi. Pasını da verdi Joaquin. Alex Moreno tehlikeli bir isim o da. Derken Daniel Vaz güzel müdahale. Hadi hızlı bir çıkma şansı. Jason. Jason. Ver artık şu pası. Verdi Gomez. O da Guedes'e verdi. Hadi Guedes. Hadi Guedes. Vurdu. Gol oldu. Valencia bir bir yapıyor skoru. Wayne Rooney'in efsane gol sevincini yaptık. Taraftarlarımız mutlu. Haydi bakalım. Golümüzü bir daha izleyelim. Direkt olunca bir an dedim gol olmayacak ama oldu. Çok şükür. Gonçalo Guedes. Yazdı imzayı. Presle oynayalım biraz. Basalım biraz. Ama faul de yaptık. Gameiro. Guedes. Racic. Verdi oradan Gomez'e. Gomez'in şutu iki bir. iki bir. Git topu al. Topu almaya gitti ve aldı. Güzel bir geri dönüş. Ligin ilk karşılaşmasında birazcık daha umutlandık galibiyet için.
Maximiliano Gomez bizim için çok değerli bir futbolcu demiştim. Hadi bakalım neler olacak. Daniel Vaz ya hatalı pas attı orada. Alex Moreno Mandi'ye verdi. O da çok teknik bir isim. Guardado. Nabil Fekir. Hatalı pas. Fekir'den beklenmedik bir pastı bu arada. Racic harika bir pas. Guedes çalım malım deniyor. Bir şeyler deniyor. Guedes çekti topu. Gomez harika görüş. Harika görüş. Ama işte yapacak bir şey yok, orada hatalı bir pas. Bütün hatanın içine sıçabiliyor. Biz de değişikliğimizi yapalım arkadaşlar. Musa'ya şans vermek istiyorum. Genç isme ve Lee'ye Gamero'yu çıkarıp Christian Tello girdi. Süratli bir isim. Arkaya top kaçırmayalım ona. Evet. Bizim isimler de girdi. Bizim adamlar da girdi. Paulista defanstan ta ileri geldi. Derken Josega kaptanın pasında ama Guedes aldılar topu ayağından. Orada bir an heyecanlanmıştık. Olmadı. Aitor. Ön tarafa doğru Paulista. Betis yavaş yavaş pas yollarını kapatmaya başladı gibi. Uzaktan görünümlü o şekilde. Maximiliano Gomez. O da bir şeyler deniyor. Harika. Soler verdi pasını Racic. O da verdi Musa. Kangin'den Musa. Tekrar Musa. Musa çekti topu. Bir şeyler denedi ama olmadı. Ve maç bitiyor. Kazandık arkadaşlar. Ligin ilk maçını iki bir kazanıyoruz. Gomez'in ve Guedes'in golleriyle ve röportajımızı verelim. Daha iyisini yapacağız diyeceğim. Gaya yine desteğinizi alacak mı? Sonuna kadar arkasındayız, kaptanımız o bizim. <clears throat> Yalan haberlere kanmayacağız. Evet. Gomez gol attı. Valencia Betis takımını iki bir yendi diye manşet atılmış. Ya, ve Guedes üst üste mükemmel maçlar çıkarıyor diye manşet atılmış arkadaşlar. Musa da teklif gelmiş arkadaşlar e, Bordeaux'tan. Bir görüşme yapalım. Kiralık istiyorlar satın alma opsiyonuyla. Bir kabul edelim bakalım ne kadar para verecekler. Ona göre reddederiz. Tamam, maaş olayı da tamam. iki milyon dört yüz. Tamam, olur. Almak isterlerse iki milyon dört yüz verecekler. Almak istemezlerse de bize geri dönecek kiralıktan sonra. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, Twitch kanalında çekiliş yapıyorum. Gelmek isterseniz aşağıda linki var. Görüşmek üzere. Bay bay.